Geldik köklü sayıların tanımlılığı konusuna ve bu köklü sayıların son alt başlığı. Aslında bu alt başlığı en başta vermeliydim ama içinde eşitsizlik olduğu için eşitsizlik olunca konuya eşitsizlikle ilgili bir şeyler anlatarak başlamak istemiyorum. Çünkü o zaman konuya karşı bir ön yargı oluşabiliyor. Evet, burada da ön yargı oluşmayacak, merak etmeyin, o şekilde anlatacağım size. Tanımlılık nedir önce? Mesela ben size desem ki ayılar uçar. Bu ayıların tanımıyla ilgili bir şey değil. Ayı uçamaz ki. Ayıyla ilgili illa bir şey söyleyeceksiniz. Bal sever, kıllıdır falan. Köklü sayılarla ilgili söyleyeceğimiz şeylerin doğru olması gerekiyor. Burada da doğru cümleyi kuruyorum şimdi. N bir çift sayıyken, yani çift dereceden kök varsa, ikinci dereceden, dördüncü dereceden kökler için söylüyorum. İçeride yazdığımız x'li ifadelerin sıfırdan büyük veya eşit olması lazım. Köklü sayılar işte böyle bir şey. Burada iki, dört, altı gibi bir şeyler varken, çift sayı varken içeri yazacağınız üç x artı beş, x artı dokuz ya da on ya da altı ya da yedi gibi ne yazarsanız yazın bu içeride yazacağınız şeyin sıfırdan büyük veya eşit olması lazım. Olmazsa bu köklü sayı olmaz, tanımlı değildir. Söylemeye çalıştığım şey o. Nasıl ayı uçamıyorsa köklü sayı derecesi çiftken içeride eksi bir şey yazamazsınız. En kötü sıfır ya da sıfırdan büyük şeyler yazmak zorundasınız. Hemen bir sayısal örnek vereyim. Dördüncü dereceden kök içine çift kuvvet işte görüyorsunuz. Eksi sayı koyamam. Koyarsam böyle bir şey yoktur. Tanımsızdır derim. Ama tek dereceden kök varsa, mesela üçüncü dereceden kök, onun içine eksi bir şey koysanız da olur. Problem yok. Mesela buradaki eksi sekizi ne yaparım? Eksi ikinin üçüncü kuvveti gibi yazarım. Buradaki üç ile buradaki üçten dolayı eksi iki dışarı çıkar derim ve bu bir reel sayıdır derim. Tanımsız ise reel sayı değil dedik. Eğer gerçekten böyle bir şey mümkünse böyle bir reel sayı var diyeceğiz. Şimdiki çözeceğimiz örneklerde içeriye eksi dokuz değil de x artı beş gibi şeyler yazacağım. Ha diyeceğim bu çiftse x artı beş dediğim fx'i temsil eden şey büyük eşit sıfır deyip basitçe sorular çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri reel sayıdır? Yani öyle bir şey mümkündür, tanımlıdır diye bakacağız. Çift dereceden kök var. İçeri eksi sayı konmuş mu? Konmamış. Tamam, o zaman bu mümkün. Burada ikinci dereceden kök var. Bir şey yazmıyorsa iki var diyoruz. İçeri o zaman eksi bir şey koymamam lazım. Koymuş, böyle bir şey mümkün değildir. Tanımlı değildir. Dolayısıyla buna bir reel sayı diyemem. A şıkkı A değil, birinci şık reel sayı ama bu bir reel sayı değil. Burada tek dereceden kök var. Tek dereceden kök hem burada hem burada var. Şuna üçüncü şık demeliymişim. Buna da dördüncü şık anlamına gelen şuraya bir V koymalıymışım. Düzeltiriz onu, problem yok. Evet, tek dereceden kökler varsa beşinci dereceden, üçüncü dereceden kök gibi içeri artı da koysanız, eksi de koysanız problem yok. Her türlü tanımlıdır.
Bir tek ne zaman tanımsız oluyor? Çift dereceden kök varsa, burada var gerçi, İçerisi pozitifse ya da sıfırsa problem yok ama içerisi eksi bir sayıysa hemen o tanımsız, böyle bir şey mümkün değil. Bu bir reel sayı değildir diyeceğiz. Soru diyor ki bu işlemin sonucu bir reel sayı diyor. Reel sayı demek çift dereceden kök varsa içeriye eksi bir sayı gelmeyecek. Yani içerisi sıfırdan büyük veya eşit olacak demek. Burası zaten tek dereceden kök olduğu için üçüncü derecedeki üç tek sayı, içerisi artı da olsa eksi de olsa problem yok. Reel sayı olmasını istiyorsak buraya dikkat etmemiz gerekecek. Burada ikinci dereceden kök, çift kök var, yani çift dereceden kök var. O zaman içerideki sayının iki x eksi altının sıfırdan büyük veya eşit olması lazım ki burada söylenildiği gibi sonuç bir reel sayı olsun. Çözmem gereken eşitsizlik bu. Eksi altıyı öbür tarafa atıyorum. Büyük eşit altı diye. İki tarafı da ikiye bölüyorum. X büyük eşit üç olmuş olacak. Yani bu işlemin sonucu reel sayı olsun istiyorsak x'e koymam gereken sayı üç veya üçten büyük sayılardır. X büyük eşit üç demek o demek. O zaman x için koyabileceğim en küçük iki tam sayı değeri dersek daha güzel olacaktı burada. Tam sayı. Çünkü üç veya üçten büyük sayılar üç olur, üç virgül bir olur, üç virgül iki ama tam sayı dersem alabileceğim sayılar üç ve üçten sonra gelen tam sayı dörttür. Bu şekildeki tüm tam sayıları veririz. Tam sayı demeseydim buraya soru yanlış olurdu. Çünkü üç ile dört arasında daha biz çok x yerine koyabileceğim sayı olurdu. Ama artık düzelttim soruyu. En küçük iki tam sayıları toplamı kaçtır? En küçük iki tam sayı üç, dört, beş, altı, yedi gibi giden sayılar arasındaki üç ve dördü seçeceğiz. Bu iki arkadaşın toplamı da yedi yapar. Soru yine bize A sayısı bir reel sayı diyor. Reel sayı demek kökün içerileri çift dereceden köklerin içerisi daha doğrusu mutlaka sıfır veya sıfırdan büyük olmak zorunda demek. Burada tek dereceden kök olduğu için x'e ne yazarsak yazalım sonuçta bir reel sayıyla karşılaşacağız ama buradaki çift derecede köklerin içlerinin sıfırdan büyük olması gerekecek. O zaman dördüncü dereceden kökün içindeki x yerine yazacak olan sayının da sıfırdan büyük eşit olması gerekecek. Altıncı dereceden kök içindeki on eksi iki x'in de sıfırdan büyük veya eşit olması gerekecek. Tamam, zaten x sıfırdan büyük eşit dediğim bu ilk bölümde yapmam gereken ek bir işlem yok. Şurayı halledelim. Eksi iki x burada kalsın. Büyük eşit diyelim. on artı on öbür tarafa eksi on olarak geçmiş olsun. Şimdi x'i bulmak istiyorsak iki tarafı eksi ikiye böleceğiz ki böyle arada eşitsizlik varken, yani büyüktür küçüktür gibi işaretler varken iki tarafı eksi bir sayıya bölerseniz ya da iki tarafı eksi bir sayıyla çarparsanız. Toplamı çıkartmadan bahsetmiyorum. Sadece bölme ve çarpmadan bahsediyorum. İki tarafı eksi bir sayıyla çarpar veya bölerseniz Bu eşitsizlik yön değiştirir. Burada da x'i yalnız bırakmak için iki tarafı eksi ikiye böleceğim. Eksi ikiye böldüğüm zaman eksi bir sayıya böldüğüm için bu yön değiştirmek zorunda. Eksi iki x'i eksi ikiye bölersem x kalacak. Eksi bir sayıya böldüğüm için artık büyük eşit değil küçük eşit olacak. Eksi on eksi ikiye böldüğüm zaman beş olacak. Bu sistemle yön değiştirme işiyle karşılaşmak istemiyor iseniz şöyle de çözebilirdiniz. Eksi onu değil de eksi iki x o bir tarafa atardım. on burada kalsın. Eksi iki x'i o bir tarafa artı iki x diye atayım. Şimdi iki tarafı artı ikiye böleceğim. O zaman onu ikiye böldüm beş. Artı bir sayıya böldüğüm için hiçbir şey değiştirmiyorum. iki x'i ikiye böldüm x. Gördüğünüz gibi burada da x küçük eşit beş bulduk. Burada da x küçük eşit beş bulduk. Dolayısıyla eşitsizliklerde o bir tarafa atacağınız şeyi seçerseniz yön değiştirme ihtimaliyle karşılaşmak zorunda kalmazsınız. Burada on eksi iki x'ten onu değil de eksi iki x o bir tarafa atmış olsaydım burada yaptığım gibi o zaman iki tarafı artı sayıya böleceğim için yön değiştirme olayıyla karşılaşmazdık. Neyse, anladık artık yapmamız gereken şeyi. Burası diyor ki x sıfırdan büyük veya eşit diyor. Bu x beşten küçük veya eşit diyor. Kaç farklı değer varmış? Tam sayı x tam sayı diyor. Kaç farklı x tam sayı değeri varmış diyor. Hangi sayıları alacağız? Sıfırdan büyük eşit, beşten küçük eşit diyorsa sıfırdan beşe kadar her şeyi alacağız. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. altı tane. altı tane x tam sayısı varmış ki onları kullanırsak a için bulacağım sonuç bir reel sayı yapacak. Diğer bir de işte çift dereceden köklerin içerisi bu kullandığım altı sayı karşılığında eksi olmayacak. Bu başlığın en popüler sorusu bu sorudur. Mutlaka her kitapta olur. Hatta üniversiteye giriş sınavlarından birinde de sorulmuştu galiba. Diyor ki bu eşitlikte sonuç reel sayı olsun istiyorsak x'e neler koymalıyız? Hatta x'e koyabileceğimiz sayı karşılığında t kaç olur diye soruyor. Öyle diyor. T reel sayısı kaça eşittir? Çift dereceden köklere bakıyoruz. Artık biliyoruz. Burası tek dereceden kök. İçerisi artı da olsa eksi de olsa problem yok. Çift dereceden kökler nerede? Bir tek burada var. İkinci derece. Ona içindeki şeye x eksi iki büyük eşit sıfır diyeceğiz. Bir de çift dereceden burada kök var. Onun içindeki dört eksi iki x'e de yine büyük eşit sıfır diyeceğiz. Kimi o bir tarafa atalım? Eksilerle uğraşmış olmamak için eksi iki o bir tarafa atalım burada. Eksi iki o bir tarafa artı iki olarak gitti. O zaman burası bize ne diyor? X ikiden büyük veya eşitmiş. Şimdi burayı çözelim. Deminki soruda konuştuğumuz gibi dördü değil de eksi iki x'i oraya atalım ki iki tarafı eksi bir sayıyla bölüp yön değiştirme işleriyle uğraşmayalım. Eksi iki x o bir tarafa artı iki x olarak gideceği için artık x'i bulmak için iki tarafı artı ikiye böleceğim. Böylece yön değiştirmek zorunda kalmayacağız. Ha, yön değiştirsek ne olacaktı? O da kolay, konuştuk biraz da belki örnekte ama biz böyle yaptık. İki tarafı ikiye bölüyorum. dördü ikiye böldüm iki. Büyük eşittir. iki x'i ikiye böldüm.
X oldu. Burayı da çerçeveleyelim. O zaman bu iki arkadaşın dediklerinin olmasını isteyeceğiz. Bunun reel sayı olmasını istiyorsak. Bu diyor ki x'e iki veya ikiden büyük sayılar ver. Bu da diyor ki x küçük eşit iki. Yani o da diyor ki tam tersi neredeyse iki veya ikiden küçük sayılar ver. Bu büyük diyor. Bu x için küçük diyor. E nasıl olacak? üç, dört, beş verirsem tamam burası uygun. Ama üç, dört, beş verirsem burası uygun değil. O zaman seçebileceğiniz tek bir sayı kalıyor geriye. X eşit ikinin kendisi. ikiye eşit olma ihtimalleri ikisinde de var. Başka hiçbir ihtimal x için uygun değil. ikiden büyük sayılar buraya uymayacak. Burada söylenildiği gibi ikiden küçük sayılar da buraya uymayacak. Dolayısıyla anlıyoruz ki bu soruda x'e iki vermek zorunda kalacağız. X'e iki verirsek ne olacak peki? T soruluyordu bize çünkü. iki eksi iki sıfır. sıfırın karekökü sıfırdır. Üçüncü dereceden kök içerisinde ki x'e de iki vereceğiz. Bu x'e bu x'e iki veriyorsam hepsine iki vermek zorundayım. iki, yirmi beş daha yirmi yedi yaptı. Burada iki verirsem dördüncü dereceden kök sıfır yapar. sıfırın tüm kökleri sıfırdır. yirmi yedi üç üzeri üç olduğu için üç üzeri üçte üçüncü dereceden kökün dışına üç diye çıkar ve t'yi de üç bulmuş oluruz. Fare Osimhen kardeşimiz bu siyah yollardan giderek A, B, C veya D kutularına ulaşacakmış. Bu kutuların bazılarında peynir var, bazılarında yokmuş. Hangi yoldan giderse peynire ulaşabileceğinden emin olmadığı için çok bilmiş bilim adamı B'ye danışmış. Bilim adamı da demiş ki net bir cevap vereceğine matematiksel bir cevap vermiş. Demiş ki kesinlikle, şurada öyle yazıyor, kesinlikle tanımlı köklü sayıların olduğu yolları seçersen peynire ulaşabilirsin demiş. Köklü sayılar okulda da anlatılırken bizim Osimhen kardeşimiz de okulu ekmiş, halı saha maçına gitmiş. Bu yüzden konuyu bilmiyormuş. Demiş ki başlarım senin vereceğin tarife deyip rastgele yollar seçerek ilerlemiş. Buna göre Osimhen'in peynire ulaşma ihtimali yüzde kaç diye soruluyor. Bir kere köklü sayıların tanımlı olması için çift dereceden kökler varken içindeki sayının eksi olmaması gerekir. Tek dereceden kök varsa içine ne yazarsan yaz tanımlı oluyor. Biz de işte bu köklü sayıların tanımlı olduğu yolları seçip ilerlemeye çalışacağız ki hangi kutularda peynir var bilelim. Hemen kök sıfır ve küp kök eksi bir var. Kök sıfır burada bir şey yazmıyorsa çift dereceden kök demektir. İçerisi negatif değilse sıkıntı yok. sıfır ya da pozitif olabilir. Evet öyle sıfır. Dolayısıyla bu kesinlikle tanımlıdır. Bu yoldan giderse peynire ulaşma ihtimali halen var. Burada tek dereceden kök var. üç tek çünkü tek sayı. Dolayısıyla içerisi eksi de artı da olsa fark etmiyor. Buradan gittiği zaman da halen peynire ulaşma ihtimali var. Diyelim ki buradan gitti ve şu yol ayrımına geldi. Solda ve sağda kökler var. Burada tek dereceden bir kök var gene. İçerisi eksi bir sayı da olabilir, artı bir sayı da olabilir. Hatta bölülü de olabilir. beş tek sayıyken öyle oluyor. Dolayısıyla buradan giderse peynire ulaşıyor. Demek A kutusunda peynir var. O zaman peynir olan kutuları şuraya not ediyoruz.
Buradan gidecek olursa çift dereceden kök var. Burada bir şey yazmıyorsa yukarıda da söylediğimiz gibi burada ikinci dereceden kök var demektir. İkinci dereceden çift dereceden kök olduğu zaman içeri eksi sayı koymamam lazım. Koyulmuş eksi dört eksi sayı. Dolayısıyla buradan tanımlı bir yol olmuyor. Köklü sayının tanımlı olduğu bir yol olmuyor. Dolayısıyla B kutusunda peynir yok. Ne diyordu bilim adamı? Kesinlikle tanımlı köklü sayıların olduğu yolları seç diyor. Diyelim ki sol yol değil sağ yolu seçti. Soldan gidecek olursa çift dereceden kök var. İçerisi kesinlikle tanımlı mıdır? Değildir. X'e eksi on verirseniz mesela eksi onu attım kafadan. iki kere eksi on, eksi yirmi, dört daha eksi on altı yapıyor. Artı on verirseniz bu sefer artı çıkıyor. Yani x'e vereceğiniz sayıya göre burasının eksi veya artı olacağı değişecek. Çift dereceden kökün içerisinde eksi olmasını istemiyorsak bu köklü sayı kesinlikle tanımlı değildir. Kesinlikle tanımlı olan köklü sayıların oradan gidersek peynire ulaşacağımız söylendiği için bu yolu seçemeyeceğiz. Çünkü kesinlikle tanımlı değil. Dolayısıyla C kutusunda da peynir yok. Ve son olarak bu yola geldik. Çift dereceden kök var. İçerisinin sıfırdan büyük veya sıfır eşit olması lazım. Bir sayının karesini aldığım zaman kesinlikle pozitif olur. Eksi üçün karesi eksi üç çarpı eksi üç artı dokuz. Artı ikinin karesi artı iki çarpı artı iki artı dört. Yani demeye çalıştığım şey x için hangi sayıyı düşünürseniz düşünün karesi pozitif olacak. Pozitif bir sayıya bir eklediğiniz zaman da pozitif olacak. Dolayısıyla bu içerisi pozitif olduğu için çift dereceli kökün kesinlikle tanımlıdır. Dolayısıyla D'de de peynir var. O zaman kesinlikle tanımlı köklü sayıların olduğu yolları takip edersek iki tane yerde peynir olduğunu görüyoruz. O zaman bu yollarda rastgele ilerleyecek olan Osimhen'in peynire ulaşma ihtimalini artık hesaplayabiliriz. Elimizde A, B, C, D olmak üzere dört kutudan iki tanesinde A ve D kutularında peynir varsa dörtte iki ihtimalle peynire ulaşacak demektir. dörtte iki dediğim yüzde kaç anlamına gelir? dört kutudan ikisi de peynir varsa yüz kutundan kaçında peynir olur anlamında. Oran orantı kuracak olursak ister içler dışlar çarpımı yapın ya da ister mantık kullanın. dördün yarısı iki ise yüzün yarısı elli olacaktır şeklinde Osimhen'in yüzde elli ihtimalle peynire ulaşacağına karar vermiş oluruz.